Bugün neredeyiz? Sos Döner 100. şubemizdeyiz. Uzun zaman oldu da video çekmeyeli. Ha bu arada Şam Sos'tan, Necdet Usta'dan Mustafa Usta'ya selam getirdik. Necdet Usta'nın iddiası şu: Mustafa Usta benim kadar, benim gibi yaprak kesemez. Denemesi bedava diyor. Mustafa Usta, katılıyor musun bu işe?
Hemen ben size göstereyim.
Daha önce Emre sana tattırmıştım bunu, değil mi?
Evet abi.
Et de nasıl yaprak yaprak kesti zaten burada. Şimdi müdüre yedirelim. Ya şimdi ben burada karar veremedim. Necdet Usta da bunu çok iyi kesti. Çünkü hep beraber gördük. Mustafa Usta da çok iyi kesti. Bana sorarsanız berabere kaldılar. Hemen içe atmayalım. Hem ette hem tavukta bence muazzam kesti. Buradan Necdet Usta'ya da selam olsun. Mustafa Usta'yı hafife almasın. Evet, belki 30 senedir bu işi yapıyor ama Mustafa Usta'nın da bir herhalde 15-20 senelik bir geçmişim var, değil mi? O 20 sene varmış yani. Misafirlerimizi 100. yıl sos dönere bekliyoruz. Afiyet olsun herkese.